Mukavemet bir dersi soru çözümlerine şekil değiştirme konusuyla devam ediyoruz. Birinci vizelerde veya ödevlerde sıkça karşılaştığımız bir soru türüne bakacağız. Sorumuza dönersek, burada şekilde düzlem şekil değiştirme yapan bir cismin A noktasındaki şekil değiştirme hali gösterilmiş ve verilen doğrultularda buradaki epsilon A, epsilon B ve epsilon C değerleri verilmiş. Malzemedeki elastisite modülü iki çarpı on üzeri beş ve Poisson oranı da sıfır nokta üç olarak verildiğine göre sigma x, sigma y ve tau x y değerlerini hesaplayınız diyor. Hesaplarımıza başlarken öncelikle şunu bilelim. Şekil değiştirme sorularında herhangi bir doğrultudaki şekil değiştirme şu formülle bulunuyor. Buradaki x üssü dediğimiz bizim buradaki şekil değiştirmedeki herhangi bir doğrultudaki şekil değiştirmenin birimi, yani E A olabilir, E B olabilir, E C olabilir. Soruya göre değişir. E X çarpı cos kare teta. Burada teta dediğimiz ise x ekseniyle yapılan açıdır. E Y çarpı sinüs kare teta ve burada kayma açısı çarpı sin teta cos teta şeklinde bulunuyor. Bununla ilgili formüllerin nereden geldiğini teorik derslerde anlatılıyor olabilir. Ben yine de linke aldığım formülün çıktığı yerdeki sitenin açıklamalarını da bırakacağım. Biz sorumuzun çözümüne başlarsak öncelikle şunu yapacağız. Biz neyi biliyoruz? Buradaki E A dediğimiz ifade, epsilon A dediğimiz ifade x doğrultusunda olduğu için şunu diyebiliriz. Epsilon A eşittir epsilon x. Çünkü buradaki A yönündeki şekil değiştirme x yönündekiyle eşittir. Epsilon B'yi yazacak olursak epsilon B nedir? Öncelikle değerini yazalım. sıfır virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi üçtür. Ve yukarıdaki formülden yazacak olursak epsilon x, onu da biraz önce epsilon a'ya eşit olduğunu söyledik. Eksi bir buçuk çarpı on üzeri eksi üç çarpı cos kare teta. Teta dediğimiz açı ne kadardır burada? X ile yaptığımız açı demiştik, altmış derece. Artı epsilon y, bunu bilmiyoruz. Çarpı sin kare altmış artı buradaki gamma x y'mizi de bilmiyoruz. Onu da bu şekilde bırakalım. Çarpı sin altmış çarpı cos altmış. Şimdi buradan bir denklem elde ettik. Bu bir numaralı denklemimiz olsun bizim.
Aynı şekilde epsilon c yazacak olursak C doğrultusundaki şekil değiştirmeye bakıyoruz. Bunu da bize eksi iki buçuk çarpı on üzeri eksi üç olarak vermiş. Aynı şekilde yazıyorum. Eksi bir buçuk çarpı on üzeri eksi üç. Bu sefer açımız kaç derece? Şu ikisinin toplamı, yani yüz yirmi derece burada. Theta dediğimiz açı. Cos kare yüz yirmi artı epsilon y sin kare yüz yirmi gamma xy sin yüz yirmi çarpı cos yüz yirmi. Bu da bizim ikinci denklemimiz olsun. Şimdi ben burada matematiksel işlemleri video çok uzun olmaması için geçeceğim. Burada iki bilinmeyenli iki denklem var. Bu denklemlerin çözümünü yapacağız. Şöyle diyelim, bir ve iki denklemi beraber çözülürse bir ve iki denklemleri e, beraber çözülürse diyelim. Buradan neyi buluyoruz? Epsilon y'yi bulabiliyoruz. Çünkü bilinmeyenimiz iki tane var. Epsilon y ve gamma x y. Bunları bulmuş oluyoruz. Ben bulduğumuz değerleri yazayım. Epsilon y eksi bir çarpı on üzeri eksi üç ve gamma x y bu neye eşit geliyor? üç virgül on yedi, hatta yüz yetmiş altı diyelim, daha net bir sonuç olsun, çarpı on üzeri eksi üçe eşit geliyor. Buradan sonra artık şunu yapacağız. Biz neyi biliyoruz? X yönündeki şekil değiştirmeyi, Y yönündeki şekil değiştirmeyi ve gamma x y kayma açımızı biliyoruz. Buradan bizden neyi istiyordu? Bizden sigma x, sigma y ve tau x y kayma gerilmesini istiyor. O yüzden şu formülü kullanacağız artık biz burada. Bildiğimiz için epsilon x ve epsilon y'yi buradan hepsini biliyoruz. Burada aslında neyi kullanmıyoruz? Burada bize neyi söylemiş? Sorunun en başına dönecek olursak düzlem şekil değiştirme demiş. Düzlem şekil değiştirme yaptığımız için epsilon z eşittir sıfırdır burada. Çünkü düzlemde bir şekil değiştirme var. Düzlem şekil değiştirme demek x ve y yönünde şekil değiştirmemiz var demek. Epsilon z eşittir sıfır. Bu gördüğümüzde ilk soruya başlarken yazabileceğimiz bir öncül olarak bulunabilir aklımızda. Şimdi tekrardan buraya dönersek epsilon z'ye sıfır dedik. Bunu bulmuştuk. Eksi bir çarpı on üzeri eksi üç olarak biraz önce. Bunu da bulduk. Epsilon a eşitti. Eksi bir buçuk çarpı on üzeri eksi üç. Şimdi bu gördüğümüz üçünü de çözerek sigma x, sigma y ve kayma gerilmesini bulacağız. Kayma gerilmesini de bir sonraki adımda bulacağız. Şöyle yapalım.
Şuna bir dedim. İkinci denklem dedim. Üçüncü denklem dedim. Birinci denklemi yazıyorum. Birinci denklemi yazarsak eksi bir buçuk çarpı on üzeri eksi üç epsilon x dedim. Eşittir. bir bölü e'yi biliyorum. iki çarpı on üzeri beş çarpı sigma x eksi sıfır virgül üç Poisson oranı bize verilmişti soruda. Çarpı sigma y artı sigma z. Buradan bir tane denklem elde ettik. Aynı şekilde ikiyi yazacağız. Aynı şekilde üçü yazacağız. Buradan yazacak olursak ikiyi yazıyorum şu an. iki neydi? Epsilon y. Biz bunun eksi bir çarpı on üzeri eksi üç olarak bulmuştuk. Eksi bir çarpı on üzeri eksi üç eşittir. bir bölü iki çarpı on üzeri beş sigma y eksi sıfır virgül üç sigma x artı sigma z. Aynı şekilde epsilon z'ye geliyorum. Burası sıfır eşittir. bir bölü iki çarpı on üzeri beş. Daha sonra burada sigma z var. Eksi Poisson oranı sigma x artı sigma y. Şimdi arkadaşlar burada en alttan itibaren başlayarak bir çözüm yapmaya başlayabiliriz. Şöyle ki sigma z burada sıfır eşit olan kısım şurası olur. Sigma z eşittir deriz. Burada ne geliyor? sıfır virgül üç x artı sıfır. Şurayı yanlış yazdım. sıfır. Şurası da sigma x'ti. Virgül üç sigma y. Daha sonra sigma x gördüğümüz yerlere bunları yazabiliriz. Ve tüm buradaki denklemlerin hepsini beraber çözecek olursak. Biz neyi bulacağız? Bize iste, bize gereken sigma x ve sigma y. Sigma z'yi sormamış bu soruda. Sigma x'i şöyle buluyoruz. Gelen sonuç eksi beş yüz on dokuz virgül iki megapascal. Sigma y ise eksi dört yüz kırk iki virgül üç megapascal olarak bulmuş oluyoruz. Dediğim gibi burada matematiksel ifadelere çok girmiyorum. Herhangi bir sorun olursa yorumlarda belirtirseniz görselleri de açıklama kısmına ekleyebilirim. Buradaki matematiksel işlerde herhangi bir sorun olması durumunda. Şimdi sigma x'i bulduk, sigma y'yi bulduk. Soruda bizden istenen üç şeyden ikisini bulduk. Tek bir tane kaldı, kayma gerilmesi. Tau x y'yi bulacağız. Onu da şu şekilde buluyoruz. Formülümüz şudur tau x y için.
Buradaki gamma ile gamma xy eşittir tau xy bölü G. Peki G dediğimiz şey ne? Bu kayma modülü. Kayma modülü. Kayma modülü de şu şekilde bulunuyor. G eşittir eps, e, elastisite modülü bölü iki çarpı bir artı Poisson oranı. O zaman biz başlayalım. Bize ne gerekiyor? Tau xy gerekiyor. Bunu buradan çekersek gamma xy çarpı G olacak. Tau xy'yi buradaki bölüm durumundaki G'yi karşıya attım. Tau xy bunu bilmiyoruz. Zaten bize bu soruluyor. Eşittir. Biraz önce gamma xy'yi bulmuştuk bir önceki yerden. Hatırlarsanız sonucuna da üç virgül yüz yetmiş altı çarpı on üzeri eksi üç demiştik. Çarpı G. G'yi yazalım. Elastisite modülü iki çarpı on üzeri beş bölü iki çarpı bir artı Poisson oranı sıfır virgül üç. Buradan çarparsak ve aşağıda elde ettiğimiz sonuca bölersek şöyle bir şey bulacağız kayma gerilmesini. Yaklaşık olarak iki yüz kırk dört megapascal diyebiliriz. Eğer daha yaklaşık birazcık ondalık sayı yazmak isterseniz iki yüz kırk dört virgül üç megapascal olarak sonuç gelmiş oluyor.